Vatandaş dinlesin gelsin.
Kimmiş abi?
Şu kapalı kadın.
AK Partili miymiş?
Bilmem ne görevlisiymiş AK Parti'de. Ha?
AK Partili miymiş?
Ha?
Neciymiş?
Tamam. Yöneticiyim dedi. Git halkı dinlesin bakalım.
Gel. Gel. Gel gel. Efendim merhaba. Siz AK Parti yöneticisi misiniz galiba, doğru mudur? Konuşalım.
Yok yok değil.
Yok biz
Öyle söylediler.
Kim söyledi ya?
konuşuyoruz, anlaşıyoruz gayet güzel.
Yok.
Hayır, görüşlerinizi almak istiyoruz. İnsanlar faturalardan şu anda biraz dert yandı, ortam kalabalıklaştı biraz da.
Siz madem hani halkı karıştırıyor dediniz ya demin.
Bir görüşünüz var mı?
Hani şimdi söyleyin de vatandaş bilsin kim neyi karıştırıyor.
Şimdi ben suçluymuşum gibi oluyor
Hayır hayır hayır.
Yok yok efendim yok.
yani. Öyle.
Görüşlerini almak istiyoruz sadece.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Siz de bizim bir kardeşimiz, biz de sizin. Öyle bir şey yok. Siz sadece bir dert dinleyeceksiniz şu anda.
Tamam, dinliyorum, buyurun.
Bu kadar. Yoksa başka bir şey yok. Yani size bir düşmanlık, bir kindarlık falan yok.
Hepimiz insanız, hepimiz aynı.
Yani partinin yaptığı elektrik, mesela ben emekliyim. TÜİK'in bana attığı kazık. Bunları iletmek istiyorum. Siz iletin al. Hani diyorlar ya.
İleteceğimi zaten size dile getirdim.
Tabii yani.
Bunu dedim, gerekli yerlere ileteceğim. Bu sizin bir probleminizse dedim. Siz de dediniz ki hayır, bunu zaten onlar yapıyor dedi.
Belki benim durumum iyi. Bak şahsi bir problem değil bu.
Değil, şikayettir bu. Ben de bunu gerekli yerlere ileteceğimi söyledim.
Siyaset yok. AK Parti'nin CHP'si yok. Emekliyiz. TÜİK ne yaptı? Güzelce bize bir kazık attı emeklilere. Enflasyon oranını düşürmek için elektrik oranını düşürdü. Oranda, sepette yani. Basit bir kalem oyunuyla. Enflasyon düştü. Biz de yedik. Keriziz ya. Hakikaten keriziz ya. Ben kendi adıma söylüyorum. Hayır hayır ben öyleyim. Çünkü o bana yedirdi. Hani geçmiş sepetlerde de yapıyor aynısını. Yedirdi. Ben de size madem rica ediyorum iletin.
Söyledim.
Düzelsinler. Ha dediğim gibi kadı misali. Düzelmeyeceğini de biliyorum. Düzelmeyeceğini de biliyorum. Çünkü yapan kendisi. Niye düzelsin? Parti, AK Parti.
Niye AK Parti abi?
Kardeşim TÜİK'in başkanı TÜİK'i atayan kim?
AK Parti mi bakıyor? Niye her şeyi bir kişiye indirgiyorsunuz veya niye her şeyi bir partiye?
Çünkü başkanlık sistemi işe alınmak için
Ne oldu peki, başkanlık sistemi kötü mü oldu?
bir cumhurbaşkanı imzası gerekiyorsa biz başkanlık sisteminin ötesindeyiz.
Yani bu kadar at gözüyle bakamazsınız, bu kadar kör olamazsınız yani gerçekten.
Efendim ben şunu sormak istiyorum.
Şahsi yok. Şahsi. Biz geniş.
Allah Allah, bir kişi mi yapıyor diyor. Kim yapıyor bunu?
Ben yeri geliyor CHP'yi de savunuyorum, yeri geliyor başka bir partiyi de savunabiliyorum ama bu kadar at gözlüğü takarak bakmayın olaya.
Sizinle şahsi bir problem yok. Sizinle bir şahsimiz yok. TÜİK başkanını kim alıp değiştiriyor?
Kim yaptı? AK Parti yaptı.
%6 diye çıktı diye ertesi gün kim değiştirdi?
Kim yaptı? Recep Tayyip. Sen evde senin, ben sana örnek veriyorum.
13 çıktı diye kim değiştirdi?
Senin evde 10 tane çocuğun olsa, hepsi evin bir tane biri, örnek veriyorum ben sana.
3 tane diyorlar da benim o kadar gücüm yok.
Birisi
Saatten sonra da olmasın zaten ya.
evin para işleriyle ilgilense, birisi faturalarıyla ilgilense, hepsi birer başkan olsa, sana çıksa dese ki ya baba sen benim bu yönettiğim fatura giderine karışamazsın.
Onu cevap vermeyeceğim. Kalabalığın içindeyiz.
Çünkü bu evin faturasını, giderini veya ben karşılıyorum dese sana, sen o çocuğu yönetebilir misin?
Bak ne güzel söylüyorsun.
Yönetemezsin. Neden? Tamam mı? Neden? Çünkü o işle senin yani başkan vermişsin çocuğu, vekil tayin etmişsin, o çocuk ilgileniyor. Şimdi her şey örnek veriyorum.
O ilgilenecek o zaman. Yanlış yaparsa alırım.
Örnek veriyorum.
Düzgün yaptığım sürece o devam eder. Yanlış yaparsa alırım.
Ben sana örnek veriyorum. Sen evdeki çocuğunu idare edemezken her şeyi bir kişiye indirgemek yanlıştır. Bu Recep Tayyip Erdoğan olsun, devdeki baştaki Kılıçdaroğlu olsun, her kim olursa olsun.
Ay bu sistem bak, bu sistem için bak.
Ben bir kişi için demiyorum. Siz yanlış düşünüyorsunuz.
Hayır, sistem o halde.
Yanlış.
İşçi alınacak.
Zamların sebebi ne efendim peki? Siz neye bağlıyorsunuz bunu?
Hepsi birer oyun ve sizler bunu göremeyecek kadar körsünüz yani. Hepsi birer dış güçlerin oyunu, ortalığı karıştırmak için.
Kimin oyunu? İsim verin bir tane. Hangi dış güçler? Kılıç.
Ortalığı karıştırmak için.
Dış güçlerde birinin ismini verebilir mi? Birinin ismini, dış güçlerden birinin ismini verebilir misiniz?
Amerika.
Amerika ile şu anda neden devlet o zaman?
İkincisini veriyorum İsrail.
Neden şu anda ticaret yapıyorsun?
Üçüncüsünü veriyorum İngiltere.
Tam cevap vereyim.
Dördüncüsünü veriyorum
Bekleyin.
Ben
Almanya.
Tamam, bekleyin, bekleyin, bekleyin.
müsaadenizle.
Fransa.
Tamam. Ben cevap verebilir miyim? Peki şu anda İsrail'le neden? Bak ama söyledim ben ona cevap veriyorum.
Benim için şu an ne önemli biliyor musun? Galatasaray'ın hali ne olacak?
İsrail dediniz. Neden şu anda İsrail'le?
Abi boş ver. Karıştırıyor ortalığı, gerek yok. Efendim sizin görüşlerinizi alamadık biz. Siz ne tartıştınız? Öncesinde ne tartıştınız hanımefendiyle?
Ya tartışma değil işte, bir sinema olayı falan açıldı konuyla. Oradan çıkıldı yola. Kendisi parti yöneticisi, ben de bir sıradan bir vatandaşım.
Peki at gözlüğü takmışsınız dedi efendim.
Der, der, der çünkü yapan ne diyecek?
Faturalardaki hayat pahalılığından dolayı.
Ben suçluyum, Allah beni affetsin. Bir kere söylenir, iki, üç, sonra söylenmez artık. Bu zamları yapan ben miyim?
Ahmet Hamdi Çam İstanbul AK Parti milletvekili bir televizyon programında konuşma yaptı. CHP suçlu bu zamlardan dedi.
Evet, Yeliz değil miydi o? Heh, gördüm videosunu. Vallahi çok yani Levent Kırca'nın yani ne diyeyim artık yerini başkaları alıyor. Evet. Yani gülmekten keyfimiz geldi, izledik. Nerede yaşıyor acaba? Hangi dünyada yaşıyor? Hangi ülkedeyiz? Şaşırdım kaldım. Yani tabii kalabalık olduğu için söyleyemiyorum. Başlarına bir şey gelse hepsini CHP'den biliyorlar. Yani CHP dışı aslında. Sadece CHP değil.
Ben şu gençlere
Camide var mı camide? Din kardeşi Suriyeliler camide mi?
bakın arkadaşlar.
Yok. Her yerde var. Bostancı'ya yazın gidin. Buyurun.
Bakın gençler. Sizin telefonunuzu sorgulayan biri çıktığı zaman biri çıktığı zaman bu telefon lüks değildir. Bu telefonu sorgulayacağınıza gidin yöneticilerin saray saltanatını sorgulayın deyin. O kadar. Bitti. Bütün saray saltanatını sorgulasınlar, telefonu değil. Burada bunu sorgulayan insanlar yaşamanın ne olduğunu bilmiyorlar. Yaşamak, yemek yemek, nefes almak değildir.
Yaşamak, yemek yemek, nefes almak değildir.
Pardon, yakında diyecek ki niye elbise giyiyorsun? Bakın elbise var diyecekler yakında.
Onu da diyecekler.
Diyecekler.
Eğer sizin
Telefon bir ihtiyaçtır. Telefon bir ihtiyaç.
telefonunuzu sorgulayan
Ekmek gibi, su gibi.
E-Devlete bağlanmak için
insanlar
Kıstas bu değil.
cepten giriyorsun.
cevap veremezseniz
Kıstas bu değil.
Bilgisayar artık yok. Cep telefonu var.
giydiğin ceketi de sorgularlar.
Hem mecbur kılıyorsun hem de
Yakında bunu soracaklar. Niye giyiyorsun diye.
Yaşamak nefes almaktan ibaret değil, yemek yemekten ibaret değil.
Nefesimizi kestiler, nefesimizi.
Çalışan bir insan, insan gibi çalışıp senede en az iki defa, bir defa, iki defa izin yapabilecek durumda olması lazım.
Nefes kesildi artık.
Ben soruyorum, ülkedeki insanların yüzde kaçı senede bir defa izin yapabiliyor?
çoğu izin yapıyor. Çoğu.
Ama
Herkes izin yapıyor işsizlikten.
işsizlikte.
Herkes izinde. He? İş yok, iş yok.
Ama
İşsizlikten izinde.
Almanya'da çalışan, Almanya'da ben Almanya'ya örnek göstereyim çünkü orada yaşıyorum. Almanya'da çalışan bir insan
3 ayda Türkiye'de bir daire alabilir.
provoke ediyorsunuz siz. Siz provoke ediyorsunuz. Ben evet, siz gerçekten provoke ediyorsunuz. Ben ona gelmiyorum. Almanya'da çalışan bir insan geliyor senede en az iki defa Türkiye'deki en güzel sahillerde bir ay izinli yapıp gidebiliyor. Ama burada çalışan bir insan onu yapamıyor. Onu yapamıyor. Kendi ülkemizde, kendi sahillerimize gidemiyoruz. Gerçekten öyledir.
Bak arkadaş doğru söylüyor ama.
Ben
Bir dakika, bir dakika. Söz ver. Söz ver, doğru söylüyor.
Almanya'dan çalışıp 2 saate Almanya'da çalışıp saat ücreti 12 eurodur.
Bak nasıl yapıyor arkadaşım? Neydi, isim neydi? İsim neydi? İsim ne?
2 saat çalışıp 2 saat çalışıp 4 kilo et alabiliyorum.
Bir hafta geçiniyor.
2 saat çalışıp 4 kilo et alabiliyorum. Emekle
3 ayda bir daire alabilirsiniz anlamına geliyor.
alım gücünü karşılaştırın.
Vallahi gidelim abi.
2 saat çalışıp 4 kilo et alabiliyorum.
Hadi bir dua edelim.
Ama burada bir adam 1 kilo et almak için akşama kadar çalışması lazım. Akşama kadar çalışması. Bu gerçekleri görmeyip de partizanlık yapmak da doğru değildir. Yani
O götürebilir derken dalga geç.
ben hiçbir şey yapmadım. Gerçekleri söylüyorum.
Kısıtladınız, kısıtladınız.
Peki abi, teşekkür ederim.
Hayır, ben gerçekleri söylüyorum.
Abi çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yani başka sormak istediğiniz bir şey varsa teşekkür ederim.
Dayı içeride Çok sağ olun abi. Ortam çok gerildi. Biraz
Ben de senede 3 sefer tatil yapıyorum hocam. Vallahi yapıyorum.
Kesin ihale alıyordur.
Yüzde kaçı?
Kesin ihale alıyordur.
Türkiye'de yaşayanın yüzde kaçı?
Şöyle söyleyeyim.
Yüzde kaçı?
Malatya.
Yüzde kaçı arkadaş?
Hakkari'ye gideceğim ama gideceğim ama Hakkari'ye.
Yüzde kaçı?
Seviyorum abi Hakkari'yi.
Arkadaş bak ben de sizi seviyorum.
Malatyalı mısın?
Ben size şimdi gerçekten söylüyorum. 4500 lira,
Fikirlerinizin aykırı olması beni ilgilendirmiyor. Ben sizi seviyorum insan olarak.
4250 lira asgari ücret mi? Bu 4250 lira alım gücü nedir? Ne alabiliyorsun? Bunu hesapla. Oradaki asgari ücret, saat ücreti 12 euro, asgari ücret 2000-2500 euroya geliyor. Onlar da karşılaştır. Emekle karşılaştır. Ondan sonra Hayır.
Diyorsunuz, Almanya'ya mı gidelim yani? Ne yapalım?
Ülkenizi düzeltin.
Kaçmak varken,
sorgulayın, sorgulayın. Hayır, sorgulayın. Yöneticilerinizi sorgulayın.
Sürece
Konuşanlara bırakın insanlar kendi fikrini özgürce söylesinler.
Ama ben bu son 20 yılda kendimi düzelttim. Maddi olarak. O nasıl olacak?
Yaş kaç abi?
41.
Olabilir.
Formül ne?
Ama bu yüzde kaç?
Formül sorsana.
Bir dakika, bir dakika.
Çalışmak, çalışıyorum.
Bu genelin yüzde kaçıdır?
Mesela, hayır, Çalışıyorsun?
Bu genelin yüzde kaçıdır arkadaş? Yani genelin yüzde kaç?
Söyle bir yolunu bak, burada bir sürü genç var. Bak anlat ki gençlere
Kapkaç yapıyoruz.
Vallahi oğlum zamandaki şey yapamadım.
Çünkü çoğu batıyor. Sen söyle arkadaşlar.
Bak 20 senedir burada esnafım. Buraya gelirdim. Şuradan ben işçi alırdım. İşçi alırdım. Bizim Türk işçilerinden ben şu anda buradan bir tane gelip de işçi alamıyorum, çalışmıyor.
Niye abi?
Yok, işçi yok.
Sen üniversitede çocuk okut da maliyetine bak, sonra 3000 lira 4000 liraya çalışsın.
Bak şu an cebinde para yok.
200 lira 300 lira da yevmiye istiyor. Onu da veriyorsun ha, gelmiyor. Çalışmıyoruz kardeşim, çalışmıyoruz.
Sen üniversite öğrencisi yetiştiriyorsun.
Sen iş ver, ben çalışacağım, tamam mı?
Ne işi, ne işi mesela?
Ne işi, ne işi? Sana bir sürü işçi bulalım burada. Söyle. Ne işi?
Zaten sabahları burada işçi var ya.
Ben işçi almasını bilen adamım, bilen.
Sabahları burası işçi parkıydı. Gel burada bir sürü bulursun.
Abi sen ne olsun istiyorsun?
Gel.
Ver telefon numarası, sana işçi bulayım.
Nerede? Bu bakalım.
Ver telefon numaranı bana.
Ya ben buradan gelip işime gelen işçi alırım.
Ben geleyim kardeşim, ne var?
Tamam.
Ben boştayım. Bu ne iş yapacağım?
Kaç para?
Ne iş yapacağım?
Ne kadar aylık alacaksın?
Ne iş yapacağım bana söyle.
Ya kazacaksın da harfiyatta çalışacaksın. Toprakta inşaat işte.
Tamam, inşaat işi.
Sen iş ver, ben çalışacağım.
Kaç para vereceğim kardeşim? Yok yok, bana çalışırım kardeşim.
Ya sen okumaya git. Sen kazmaya küreye yapamazsın.
Ver telefon numaranı. Bak bir sürü işsiz var.
Okuyunca ne oluyor? Okuyunca iş veriyorlar mı? Vermiyorlar. Hani iş veriyorlar? İnşaat
Ya ver numaranı, bak burada bir sürü inşaatta çalışacak arkadaş var. Ver numaranı.
Ben burada sabahtan gelip alırım işime geleni ya.
Abi numaranı
Yok yok, ben buradan gelip alayım da.
Abi tam numaranı versene abi.
Hikaye olmasa Niye inşaat yapsın?
Teşekkür ederim.
4 yıl babasının ayrına mı okuyor?
Buradan.
Arkadaşlar.